Saadet Partisi grubu adına ikinci söz talebi Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan'a aittir. Buyurun Sayın Arıkan. Süreniz on dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Görüşmekte olduğumuz Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bütçelerinin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saadet Partisi grubu adına Türk Tarih Kurumu bütçesi üzerine söz almak üzere huzurlarınızdayım. Öncelikle geçen hafta bugün vefat eden Kocaeli Milletvekilimiz Hasan Bitmez ağabeyimize bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinizin bildiği gibi Hasan Bitmez son derece çalışkan, dürüst, davasına tutkun, samimi bir milli görüşçüydü. Samimi gayret gösteren, o günden bu tarafa, geçen haftaki hadiseden bu tarafa samimi bir şekilde gayret gösteren, mücadele veren, Saadet grubunun sözünün devam etmesi noktasında gayret gösteren herkese teşekkür ediyorum. Kıymetli milletvekilleri, Kültür ve Turizm Bakanlığı ülkemizin evrensel kültür değerlerinin korunmasını sağlamak, yaşatmak ve tanıtmak görevlerini yerine getiren bir bakanlık. Bakanlık misyonu açısından son derece mühim vazifeler icra ediyorlar. Fakat iki bin yirmi dört yılı için Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ayrılan bütçe genel bütçeli kurumlar içerisinde otuz dokuz milyar T L ile toplam bütçenin yüzde sıfır nokta otuz beş payına tekabül ediyor. Yani iş bütçeye gelince ehemmiyet o kadar da önem arz etmiyor. Diğer bakanlıkların bütçesine nazaran Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bütçesi oldukça düşük. Turizm konusunda da birçok şey konuşul-, konuşulacaktır, konuşulması gerekir. Ama ben bugün burada biraz daha özel ve iktidar tarafından da çok da gündeme alınmayan bir kurumdan ve bütçesinden bahsetmek istiyorum. İktidar ve mensupları ne zaman köşeye sıkışsalar, ne zaman bunalsalar hamasi cümleler kuruyorlar ve birçok konuşmalarına Sultan Alparslan'dan, Osman Gazi'den, Fatih'ten, Abdülhamit Han'dan dem vuruyorlar. İktidarın her şeye olduğu gibi tarihe de problemli bir bakışı var. Problemin adı tarihi siyasal bir meydan savaşı gibi görmek. Zaten biliyorsunuz iktidar için savaşta her şey mübah. Tarihte böyle düşünenler için son derece elverişli, kullanışlı malzemeler sunmakta çok cömert. Fakat işin hakikati bu değil arkadaşlar. Ben niye sözlerimi bu kadar uzatıyorum? Neden bu cümleleri kurmak mecburiyetinde kalıyorum? Çünkü bu kullanışlı malzemeler bize çok pahalıya patlıyor. Ben bunu rakamlarla size açıklayacağım.
T R T'nin bir sloganı var. Tarihin kalbi T R T'de atıyor diyor. Konu tam da burada başlıyor. Malumunuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte T R T yerli dizi çalışmalarına başlamıştı. bin dokuz yüz seksen birde ilk tarih dizimiz dördüncü Murat yayınlanmaya başlamıştı. O zaman da epey gündem olmuştu. bin dokuz yüz seksen birden AK Parti iktidarının iktidara geldiği iki bin ikiye kadar geçen yirmi bir yıllık süreç, süre içerisinde T R T'de on dokuz tarihi dizi yayınlanmış. iki bin ikiden iki bin yirmi üçe kadar geçen yirmi yıllık süreçte kaç tarih dizisi yayınlanmış biliyor musunuz arkadaşlar? Tam otuz bir tane tarih dizisi yayınlanmış. İşin daha enteresan, enteresan istatistik kısmı bu dizilerin yüzde yetmiş yedisi iki bin on iki ve sonrası dönemlerde yayınlanmış. Şimdi biz bunu buradan söyleyince iktidardaki arkadaşlar şu soruyu soracaklardır. Efendim siz tarih dizilerine karşı mısınız gibi tepkiler gelecektir. Ben bunlara alışığım. Biz bunların karşısında her zaman mücadele ettik ki çok kıymetli Tahsin Paşa'mız da aramızdalar. Kendilerine de saygılar sunuyorum. iki bin yirmi ikide Uyanış Büyük Selçuklu dizisine arkadaşlar bölüm başı iki milyon iki yüz bin T L bütçe ayrıldığı iddiası var. Ayda sekiz milyon sekiz yüz bin T L yapar. Devam ediyorum. Barbaroslar dizisi vardı, hatırlarsınız. Bölüm başına bir milyondan fazla para ödendiği iddia edilmişti. Ama ne hikmetse dizi tutmadı, yayından kaldırıldı. Şimdi iki bin ikide, iki bin yirmi iki yılında böyle tasarruftan sürekli bahsedildiği bir dönemde T R T'de sadece iki diziye on iki milyondan fazla para ödendi. Geçtiğimiz hafta medyaya farklı bir haber düştü. Dendi ki önümüzdeki dönemde T R T'de yayınlanacağı söylenen Fatih Sultan Mehmet adlı on üç bölümlük dizi için ödenecek bütçe iddiaya göre bölüm başına arkadaşlar on dokuz milyon sekiz yüz bin T L. Dizinin toplam bütçesi iki yüz elli yedi milyon dört yüz bin T L. Bugün bütçesini görüştüğümüz Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Türk Tarih Kurumu'nun yıllık bütçesi ne kadar biliyor musunuz? Sadece iki yüz otuz altı milyon dokuz yüz altmış bir bin T L. Bu kadar cümleyi niye uzatıyorum? Şu yüzden Türk Tarih Kurumu'nun bir yıllık bütçesi T R T'de iki buçuk ay yayınlanacak bir dizinin bütçesi dahi etmiyor. Oysa ki Türk Tar- Tarih Kurumu bizim en köklü kurumlarımızdan bir tanesi. Ben burada neredeyse yüz yıllık bir kuruma aktarılan bütçe ile sadece bir diziye ayrılan bütçe arasındaki farka dikkat çekmek istiyorum. Biz tarihi dizilere karşı değiliz arkadaşlar. Elbette tarihimizin ve kültürümüzün tanıtılması noktasında tarihi dizilerin çok önemli bir yeri var. Bunu kabul ediyoruz.
Biz bu taksimata, israfa karşıyız arkadaşlar. O dizilerdeki senaryolara katkı sağlayacak, icabında bu dizileri kontrol edecek kurum deyim yerindeyse üç kuruş bütçe ile faaliyet yapmaya gayret gösteriyor. Türk Tarih Kurumu'nun bu bütçesiyle dünya çapında yayın, toplantı, çalışma yapması takdir edersiniz ki mümkün değil. Eğer tarihten ders almak istiyorsak, topluma tarihi şahsiyetleri örnek olarak vermek istiyorsak ben bir tarihi şahsiyetten bahsetmek istiyorum. Tarhuncu Ahmet Paşa, kendisi Osmanlı Devleti'nde ilk defa devletin gelirlerini ve harcamalarını ayrıntılarla öğrenip bir devlet bütçesi hazırlamak için bir kurul kurdu. Ayrıca ilk kez bir sonraki yıl için bir bütçe hazırladı. Bu da Osmanlı Devleti'nin ilk bütçesi olarak kabul edilir. Tarhuncu Ahmet Paşa bütçeyi hazırlarken neler yaptı arkadaşlar? Bir, sarayın masraflarını kıstı. İki, sadrazamların giderlerini kıstı. Üç, ulufeleri kaldırdı. Dört, israf ile ilgili önlemler aldı. Beş, devleti, devlette rüşveti engelleyecek uygulamaları hayata geçirdi. Liste bu şekilde uzayıp gidebilir. Tarhuncu Paşa'nın saray masraflarını kısması çok manidardır. Bir saray çeşitli gruplardan oluşur arkadaşlar. Nedir bu gruplar? Elbette her şeyin sahibi ve hakimi bir padişah var, sadrazam var, vezirler var ama saray bunlarla sınırlı değil malumunuz. Her saray kendi düzeniyle gelmekte. Her sarayın nedimleri vardır, ağaları vardır, hadımları vardır, devşirmeleri vardır. Tarih boyunca her sarayın etrafında bulunan çıkar grupları vardır. Eh, sarayda bütün bunlar olunca Tarhuncu Paşa'nın bu tedbirleri alması da rastlantı değil. Eğer tarihten ders alacaksanız, topluma mesaj verecekseniz sizden ricam bir de Tarhuncu Ahmet Paşa için bir dizi çekmezsiniz. İnanın Türk Tarih Kurumu'nda Tarhuncu Ahmet Paşa hakkında bilgi alacağınız alanında onlarca uzman isim var. Biliyoruz siz bunları dinleseniz de uygulamaya geçiremezsiniz. Çünkü Tarhuncu Ahmet Paşa'nın başına gelenler sizin bunları eyleme geçirmenize engel olacaktır. Tarhuncu Ahmet Paşa'ya ne mi oldu arkadaşlar? Müsait bir vakitte hemen ileride Türk Tarih Kurumu'na gittiğinizde Tarhuncu Ahmet Paşa'nın başına gelenleri dinlemenizi tavsiye ederim. Fakat biliyoruz ki sizler yoğun insanlarsınız, yoğun bir siyasi hayatınız var. Büyük bir ihtimalle bu araştırma yapma ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Ben buradan sizi merakla bırakmadan Tarhuncu Ahmet Paşa'nın başına neler gelmiş izah edeyim. Çıkarları etkilenen saray çevrelerinin, ulufesi kesilenlerin, düzeni bozulanların kulisleri, kulisleri ve iftiraları sonucu Tarhuncu Ahmet Paşa boğduruldu arkadaşlar.
Sayın milletvekilleri, sizleri bilmiyorum ama muhtemeldir ki göreve getirilen bakanlara göreve başlamadan önce Tarhuncu Ahmet Paşa anlatılıyor ki biraz önce bahsettiğim tedbirleri alma ihtiyacı hissetmiyorlar. Eğer bu ihtiyaç hissedilmiş olsa bütçede Tarhuncu Ahmet Paşa'nın yapmış olduklarını e, hayata geçirebilmiş olsalardı çok daha farklı bir bütçeyle karşı karşıya kalacaktır. Ben buradan bugünkü israf bütçesine, bugünkü yapılan bütçeye mutlaka içerisinde doğru şeyler var. Bu diziler için yapılan şeyler önemli ama bütçenin eşit dağıtılmadığı noktasındaki kanaatimi bir kez daha ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.